2019 yılında 5 avukat görüşmesi gerçekleşmiş ve Sayın Öcalan devreye girip yüzlerce olası ölümün önüne geçmiş ve bir kez daha tüm topluma rahat bir nefes aldırmıştı. İmralı'daki son avukat görüşmesi 7 Ağustos 2019 tarihinde gerçekleşti ve dönemin Adalet Bakanı'nın sözüne rağmen yaklaşık 4 yıldır İmralı'ya avukat gidişi yasaklandı. Bizler avukatları ve aileleri İmralı'da 25 Mart 2021'den bu yana hiçbir bilgi ve haber alamıyoruz. Orada neler olduğu, neler yaşandığı hakkında en ufak bir gözlemimiz, deneyimimiz, bilgimiz yok. Bir hapishaneyi ve o hapishanedeki 4 Kürt siyasi tutsağı bu şartlarda tutma hakkını, onların dış dünya ile tüm iletişimlerini kesme hakkını hangi yasadan alıyorsunuz? Sayın Bakan, 6 Şubat'ta ülkemizde büyük bir deprem felaketi gerçekleşti. Resmi rakamlara göre 48 binden fazla yurttaşımız hayatını kaybetti. On binlercesi enkaz altında kaldı ve yaralandı. Evsiz yurtsuz kalıp göçmek zorunda kaldı. Bakanlığınıza bağlı olan hapishanelerde mahpuslara aileleriyle görüşüp haber alabilmeleri için ek telefon görüşmeleri yapma hakkı tanındı. Deprem koşullarında insani saiklerle mahpuslara tanınan bu hak da dahi İmralı'daki müvekkillerimize tanınmadı. Üstelik her 4 müvekkilimizin ailelerinin de deprem bölgelerinde ikamet ettiği gerçeğine rağmen bu hal böyle oldu. Bu durumda sormak isteriz. İmralı F tipi kapalı hapishanesi size bağlı bir hapishane değil midir? İmralı'da farklı bir hukuk rejimi ya da başka bir ülkenin hukuku mu uygulanmaktadır? Neden mesela Silivri hapishanesindeki bir mahpus deprem bölgesi olan Urfa'daki ailesini arayıp yakınlarının, sevdiklerinin akıbetini öğrenebiliyorken İmralı'dakiler ailelerini telefonla bir kez dahi arayamamaktadır?
Kaçıncı dakika?